Merhaba sevgili arkadaşlar. İran'dan, Meşhed'den selamlar, sevgiler. Meşhed deyince akla kim geliyor? Tabii ki İranlı sosyolog, düşünür, yazar, mütefekkir ve eylem insanı Doktor Ali Şeriati. Evet, Doktor Ali Şeriati'nin doğduğu yerde Meşhed'deyiz. Burası neresi? Burası İran'ın o meşhur ünlü şahlarından Nadir Şah'ın, ki görüyorsunuz arkada zannediyorum <coughs> heykelini, onun bahçesindeyiz. Tam karşımız ise Peygamberimizin torunlarından İmam Rıza'nın makamının olduğu yer. Şah'ın ve İmam Rıza'nın tam ikisinin ortasında bir mekanda size Doktor Ali Şeriati ve onun düşünceleri ve aynı zamanda işte İran'a gelirken yanımda getirdiğim bu eserini sizlere tanıtmak istiyorum. Doktor Ali Şeriati'nin hangi eserini tanıtacağım arkadaşlar? Dine karşı din, anne baba biz suçluyuz. Doktor Ali Şeriati 1933 yılında işte bu şehirde doğuyor, hayata gözlerini açıyor. Ve bütün yaşamı bir eylem ve bir aksiyon insanı. İran'da eğitim alıyor, ardından Avrupa'ya gidiyor, Fransa'da eğitim alıyor, orada eserler veriyor. Ama tam da Ali Şeriati'nin Fransa'da olduğu dönemler Fransa'nın Cezayir işgali dönemlerine denk geliyor. Cezayir'de ayaklanma vardır Fransızlara karşı. Tabii ki Ali Şeriati gibi bir ismin buna duyarsız kalması beklenemez ki o öyle oluyor. Oradaki protestolara katılıyor. Fransa'da tutuklanıyor. Ardından İran'a dönüyor. İran'da tutuklanıyor sınırda. Niye? Çünkü Doktor Ali Şeriati hayatı boyunca hep düşünmüş, sorgulamış, kalıpların içerisinde kalmayı reddetmiş. İster Avrupa'da, ister İran'da, ister dindar insanlar, mollalar, ister şah, hiç fark etmez. O hep düşünmüş, sorgulamış ve üretmiş bir insan ve tabii ki bunları yazmış, kaleme almış. Doktor Ali Şeriati biliyorsunuz Şah döneminde Şah'ın hedefinde olan isimlerden bir tanesi. Hep söylüyorum ya arkadaşlar, bu coğrafyada renk değişir ama içerik değişmez. Doktor Ali Şeriati evet dindar bir insandır ama oldukça özgürlükçü fikirlere sahiptir. Geleneksel kalıpları reddeder. Geleneksel kalıpların dışına taşımak ister. Çünkü o hem içinde doğduğu doğuyu, İslam toplumunu çok iyi bilmekte ama aynı zamanda eğitim aldığı batıyı, batının felsefesini, düşünsel temellerini de çok iyi bilmekte. Her ikisini sentez yapmakta oldukça başarılı bir isimdir.
Ama Şah'ın şimşeklerini üzerine çeker. Tutuklanır, ardından İran'dan yeniden gitmek zorunda kalır ve bir gün İngiltere'de Şah'ın o günkü işte istihbarat örgütü olan SAVAK ve İngilizlerin işbirliğiyle bu değerli mütefekkir hayatımızdan kopartılır. Öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Eğer çok fazla kalıpları olan, efendime söyleyeyim, çok geleneksel bir dindar ya da tamamen ateist, ben böyle farklı yeni bir şey duymak istemiyorum, bana yeni bir şey lazım değil, ben düşünmek istemiyorum, kafa konforum iyi abi, elleme bana ya diyorsanız Doktor Ali Şeriati'nin Dine Karşı Din, Anne Baba Biz Suçluyuz isimli bu eserini hiç almayın, hiç okumayın, hiç kapağını açmayın. Boşuna hatta bu videoda bile bence zaman kaybetmeyin. Bu adam sorgulayan bir adam. Müslümansan da al oku, ateistsen de deistsen de al oku. Çünkü Ali Şeriati hem kendi bunu yapmış, yani sürekli düşünmüş, sorgulamış ve insanları da buna sorgulamış ve sürekli şunu söylüyor. Hem bu eserinde hem diğer eserlerinde. Düşünün, sorgulayın, araştırın, kabukları kırın, çıkın dışarı. Hatta şey diyor, camiye gidip de caminin kapısındaki ayakkabılarınızın ne olduğunu acaba biri çaldı mı diye düşüneceğinize hiç camiye girmeyin, yolda yürüyün, Allah kalbinizde olsun diyen, farklı düşünceleri olan, Sünniler tarafından Şii olmakla, Şiiler tarafından Sünnilere fazla yumuşak davranmakla, sosyalistler tarafından dindar olmakla, dindarlar tarafından sosyalizmden çok etkilenmiş olmakla suçlanan, aslına bakarsanız hiç kimseye yaranamayan ama hiçbir zamanda kimseye yaranma endişesi olmayan bir isim Doktor Ali Şeriati. Yeri gelmiş içinde doğduğu, büyüdüğü bu işte Şii dünyasını ve onun düşüncelerini bu Ali Şiası değil, Safevi Şiasıdır deyip eleştirmiş, mollaları eleştirmiş, ruhban sınıfını eleştirmiş, onların düşüncelerin İslam'ı yansıtmadığını söylemiş. Yeri gelmiş Sünnilerin hiç kabul edemeyeceği fikirler ifade etmiş, onlar tarafından da dışlanmış. Avrupa'da şeriatiden etkilenen batılı yazarlar ve düşünürler de var. Hatta onlar diyorlar ki ona, ya biz senin gibi böyle düşünen muhteşem bir beynin halen Allah'a inanması ve bir dine mensup olmasını anlayamıyoruz diyorlar. Ama Doktor Ali Şeriati inanın onlara o kadar güzel. Adamda hamaset yok, kuru sıkma yok. Ne söylüyorsa akılla, mantıkla, düşünceyle Elden geçirilmiş, analiz edilmiş bir inançla söylüyor. Ve Doktor Ali Şeriati bu kitabında özetinde ne diyor biliyor musunuz? Din diyor hiçbir zaman ateistlerle savaşmamıştır diyor dinler. Dinlerin her zaman en büyük rakibi veya kavga ettiği düşünce ya başka bir din ya da dinin özünü, aslını bozmuş, dini bambaşka bir kalıba dökmüş yobazlarladır diyor dinin kavgası. Ali Şeriati mesela Marx'ın din kitlelerin afyonudur sözünü ele alıyor. Bunu değerlendiriyor ve şunu söylüyor. Diyor ki ya özü itibariyle din tabii ki diyor afyon değildir. Din insanları uyandırmak için gelmiştir ama tarih boyunca din ve din kurumu siyasilerin, ekonomik güç çevrelerinin ve iktidar çevrelerinin her zaman halkı uyuşturduğu, kitleleri uyuttuğu bir afyon olarak kullanılmıştır diyerek Marx'ı ve o düşünceyi haklı bulduğunu söylüyor. Özü itibariyle değil ama pratiği itibariyle bunun böyle olduğunu söylüyor. Ya Doktor Ali Şeriati'ye mollalar da kızıyor, şah taraftarları da kızıyor, laikler de kızıyor, dinciler de kızıyor, sağcılar da kızıyor, solcular da kızıyor. Çünkü adam ezber bozuyor. Ve zaten kitabının ki bütün kitaplarının girişinde şunu söylüyor. Ben sizi rahatsız etmeye geldim. Adam diyor ki ben diyor uyuşturucu değilim ki diyor beni okuduğunuzda böyle çekesiniz de böyle rahatlayasınız. Ben sizi rahatlatmaya değil, ben konforunuzu sürdürmeye değil, ben sizin bütün ezberlerinizi bozmaya geldim diyen ve eserinin diğer, aslında bu iki farklı eser ama tek kitap olarak çıkmış Anne Baba Biz Suçluyuz kısmında da aile yapısına, çocuk eğitimine, çocukların düşünsel yolculuğuna yönelik o dar geleneksel kalıpları ve anne baba baskısını da çok güçlü bir şekilde eleştiren bir insan. Anlatmaya kalksak yani benim istifade ettiğim biri, beğendiğim biri, etkilendiğim birisi. Ama zaten Şeriati'den şunu öğreniyorsunuz. Papağan gibi tekrar etme. Yani böyle alıp da ooo tamam Ali Şeriati. Adam diyor ki beni de tabulaştırmayın, düşüncelerimi de tabulaştırmayın. Benim söylediklerimi de sorgulayın. Sizi sürekli sorgulamaya davet eden, düşünceye davet eden, fikirlerin mücadelesinin kesinlikle kaba kuvvetle, çatışmayla, kavgayla, kanla değil, düşünceyle olması gerektiğini söyleyen Kalemin ve mürekkebin akmadığı yerde kanın aktığını ifade eden, gerçekten çağımıza damgasını vurmuş önemli isimlerden bir tanesi. İşte Doğu'nun bu geleneksel kalıpları içerisinde kalmış, dinin çok böyle arkaik yorumlarıyla iyiden iyiye kokuşmuş bu toplumlar içerisinde çok aykırı, çok farklı, çok özel ve çok nitelikli bir ses Doktor Ali Şeriati'nin sesi. Ha şunun da altını çizeceğim. Belki bu biraz tepkiye de sebep olacak ama ülkemizde de güya sözüm ona dinci çevreler tarafından çok refere edilip öne çıkartılan Doktor Ali Şeriati ile onlar çok bunu öne çıkartıyorlar ama adınız gibi emin olun. Onların söylediği ve zannettiği kişi değil bu adam. Bu adam çok farklı şeyler söyleyen bir adam. Bu adam özgür düşünen bir adam. O yüzden başta söylediğimi sonda söyleyeyim, bağlayayım arkadaşlar. Ateist olabilirsiniz, deist olabilirsiniz, agnostik olabilirsiniz veya çok gelenekçi bir Müslüman olabilirsiniz. Öğrenmek, düşünmek, dine, inanca, sosyolojiye, psikolojiye, birçok şeye farklı açılardan bakmak istiyorsanız, böyle bir arayışınız varsa evet size bu kitabı, Dine Karşı Din kitabını tavsiye ederim. Size daha önce hep söylüyorum işte, yazarları, şairleri doğdukları şehirlerde veya kabirlerinde veya eserlerini yazdıkları evlerde gidip paylaşmak uzun zamandır yapmaya çalıştığım bir şey. Bugün de değer verdiğim Doktor Ali Şeriati'nin Dine Karşı Din, Anne Baba Biz Suçluyuz isimli eserini size onun doğduğu Meşhed şehrinde tanıtmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bir küçük anekdot düşüp bağlayacağım arkadaşlar. Ben bunu nereden okudum? Birçok farklı çeviriler var. Ama ben Fecr yayınları var. Buradan okudum. Doktor Ali Şeriati'nin diğer eserleri de burada var. Bu yayın evini tavsiye eder miyim? Evet, bence çeviride oldukça titiz davranmış ve eserin içeriğine dokunmamışlar. O açıdan bunu size tavsiye ederim diyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Düşünmeye davet ediyorum. Arkadaşlar, bozun kafa konforlarınızı. Bu kafa evin misafir odası değil ki o koltuk oraya, o koltuk oraya, sehpa oraya, sürahi buraya. Kafa bu kafa. Değirmen gibi düşünür, düşünür, üretir ve o öğütme sonucunda işte karşıya ekmeğe yapacak un çıkar.